Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine efsane bir videoyla sizlerle beraberim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim yeni bir serimiz vardı. Şöyle arkadaşlar Bibi ile 1v1 böyle çok güzel şampiyona yapıyoruz arkadaşlar. Kulübü hemen gösteriyorum sizlere. Size gelmek istiyorsanız hemen gelin. Zaten arkadaşlar ben eskiden giremiyordum. Bu sefer yine girmeye başladım oyuna arkadaşlar. Bu aralar kulüple çok ilgileneceğim. Zaten etiketi de koyacağım açıklamaya. Şöyle hemen VS'ye bir başlayalım diyeceğim ki görüyorsunuz. Daha like atmamışsın lan. Like atın arkadaşlar. Şöyle hemen güzel bir VS başlıyor. Hazır mı verdim ben arkadaşlar lütfen. Siz de like'ınızı atın ve kanala abone olun. Hızla yükseliyoruz abi. Gerçekten mükemmelsiniz ya. Şöyle sesi kısacağım arkadaşlar. Şöyle bir başladık. Artık fazla konuşmayacağım abi.
Çok iyi aldık bunu. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bu yükleri oradaki adam yenen alabiliyor ve burada bekliyorum şu anda karşı tarafın gelmesini. Bak dışarıda doğmuş lan, gitsene. Oba, bunu da aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi oğlum. Çok hızlı aldık. Bu arada ortadaki yükleri ilk giden alabiliyor arkadaşlar. Buradakileri öyle değil. Şöyle ben hemen ortadaki yükleri de toplayacağım. Yanında iki kişi doğuyor arkadaşlar. Onlar kendi gaza öldürtüyor. Yani 8 kişi oluyor zaten maksimum. Yapacak bir şey yok. Orada galiba hala kapışıyorlar onlar. Oğlum ben 12 yük oldum lan, çok iyi. Şunu mesela alamıyorum arkadaşlar. Ben buradan çıkamıyorum. Kanka oradaki niye gelmiyor ya? Şuradaki acaba ikisi birbirini beraber mi öldürdü? Abi bir şey diyeyim mi bak, şuradaki iki kişi birbirini beraber öldürdü. Şu da bekliyor diğer adamın gelmesini. Gel gel lan. Aha yok lan, yok yok. Yok lan, olay farklıymış. Oradaki onu kıstırmış. Abi ben bir şey yapmayacağım, görüyorsunuz, sadece izleyeceğim şöyle. Size görün diye. 4 yük 4 yük berabere. Oğlum orası da çok çekişmeli lan. Kimi alacak? Aysevo Herkül. Arkadaşlar böyle etkinlikler için kulübe gelmeyi unutmayın. Zaten koyacağım. Oba, kim aldı? Lan! Oğlum Aysevo aldı ama çok heyecanlı. Şöyle bekliyorum ben abi, oyunu bozmayacağım. Şuradan içeriye girdi mi? Kanka zaten alma olasılığın binde bir ya. Çok iyiydi be abi. Çok heyecanlı arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı. Neyse arkadaşlar şöyle hemen bir dahaki ele geçelim kankiler. Like atın, abone olun tekrardan diyorum. Zaten moruk bütün kulüp sizin için uğraşıyorlar. Abone olun. Şöyle hemen bir sonraki ele geçelim. Kankiler bu sefer hepimiz arkadaşlar şöyle Daryl alacağız. Daryl nerede lan? Şöyle benim hangisi? Aynen şu kalsın. Arkadaşlar bu sefer Daryl alacağız. Bak hala like atmayanlar var. Abi basın şu like'a lan. Basın artık, şöyle bir hazır verdim. Arkadaşlar çok önemli bir şey diyeceğim. Bakın abone oluyorsunuz. Gerçekten bunun için size minnettarım. Fakat lütfen o bildirimleri açın abi. Yoksa bildirim göndermiyor YouTube. Çok sıkıntı oluyor. O bildirimleri açarsanız gerçekten çok çok sevinirim. Malcan geldi buraya. Aha bak şuradaki dışarıda doğmuş mesela. Dur dur dur. Sinsice. Tamam. Oba. Çok iyi aldık. Malcan da bayağı iyi oynuyor bu arada arkadaşlar. Zaten 20.000 kupa o da kulüpte.
Şöyle bir şunları kırdım abi. Şuradaki yükleri falan kırmak yok arkadaşlar. Onu aha Rabia'ymış bu sefer. Onu yenen kırıyor arkadaşlar, öyle diyeyim. Kanki seni alayım ben. Tamamdır, çok iyi. Şöyle bir gene finale kaldık abi. Bu arada buradakileri kırabiliyoruz arkadaşlar. Önceki elde demiştim bunu. Oğlum oradaki de geliyor. Buradakileri hemen bir kırayım. Kurşunum yok. Bir dakika. Ömer'le kaldık. Oğlum o da... Moruk ben şöyle bir gideceğim. Bir şey diyeyim mi? Bana çarpsaydı alabilirdi. Benim canım daha az lan. Lan Ömer. Lan Ömer hadi be. Hadi be ulan Ömer. Olsun, çok iyiydi abi. Gerçekten çok iyiydi. Tebrik ediyorum. Kankiler bakın kulübe gelin bakın. Doluyor zaten kulüp. Şöyle hemen bir sonraki elde ne alacağımızı düşünelim abi. Arkadaşlar bu sefer klasik yine Rico aldık abi. Gerçekten çok iyi olacağına inanıyorum arkadaşlar. Şöyle hala da bir like atmadıysanız gerçekten beni üzersiniz. Herkes arkadaşlar burada kulüpte görüyorsunuz zaten bir video için toplanıyoruz. Lütfen like atın, abone olun. Oğlum hangi karakter ne lan? Rico işte. Şöyle kulübü bir daha göstereyim arkadaşlar. Gelebilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler gelebilir. Böyle etkinlikler yapmak isteyenler gelsin arkadaşlar. Şöyle hemen bir hazıra bastım abi. Şöyle bir girdik yine arkadaşlar. Bakalım yanıma önce kimi atacak abi. Yanımda Aleyna var kanki. Gittim vallahi kusura bakma. Ama seni öldürmek zorundayım. Bu video bugün çıkacak lan. Oğlum ben öleceğim lan şimdi. Tamamdır, çok iyi. Şöyle. Güzelcihim güzelcihim alıyoruz yükleri. Tamamdır. Buradaki geldi mi abi? Şimdi geldi. Kanka dur. Tamamdır. Bunu da aldık. İlk önce benim ortaya geçmem çok önemli abi. Önce ben ortaya geçersem yükleri alırım. Şöyle bir şu yükleri.
Aldım abi. Aynen. Brawl Sensei kaldı sona abi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hadi lan, büyüsü de doluymuş adamın. Siz hayırdır lan çekti. Kankacım sen gittin ya. Sen doğarken ölmüşsün ya.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Ben onu buraya sokmam ki abi, şuraya bak. Kanka öyle olmuyor ya. Çok iyi be arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen bir like atın, bakın defalardır söylüyorum, like atın, abone olun. Kanala bildirimleri açın, bir şeyler yapın işte, siz anladınız arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, kulübe katılmak için tekrardan söylüyorum, link açıklamada arkadaşlar, kulüp linki. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun, canınızı yerim.